Hı?
Herkese günaydın sevgili dostlarım. Şöyle sizlere bir kahvaltıyla patates kızartması, yumurta eşliğinde bir günaydın diyelim bakalım. Kanalımıza, evimize hoş geldiniz.
Günaydın, günaydın herkese, günaydın olsun.
Çayımızı falan koyduk arkadaşlar. Kahvaltıya hazırlığına başladık. Şöyle yumurta haşlıyoruz. Patates kızartmamız var. <coughs> Annem burada az önce kuru yaptı arkadaşlar. Kurumuz var. Yeşillik falan çıkaracağız. Böyle kahvaltımızı hazırlayalım bakalım. Yumurtaları olmuş galiba. Ha, yumurtalar.
Yumurtalar soğanla şey yapacak.
Yumurta salatası.
Yeşil soğan salatası yapacağım.
Oo, yumurta salatası yapacak yeşil soğanlı. Bu şekilde patatesimiz de kızarıyor arkadaşlar. <coughs> Şurada tepside ne var?
Tepside ne var?
Tepside ne var tepside? Üstünü kapatmışsın. Tepside ne var bir bakalım şöyle. Oo. Börekler var arkadaşlar. <coughs> Böreklerimiz de var. Daha ne olsun?
Ne olsun, ne olsun.
Daha ne olsun? Şöyle peynirimizi, zeytinimizi de çıkarırız. Onları da hazırlayayım ben. Böyle kızarıyor patatesler. Bak şimdi. Az az kızartıyorsun değil mi sen iyi kızarsın diye?
Güzel olsun. Güzel olmadı.
Aynen bak nar gibi kızarıyor böyle. Az atarsanız böyle güzel kızarır. Çok atarsanız değişik oluyor ya. Birbirine yapışıyor gibi oluyor. Böyle daha iyi güzel kızarıyor.
Patatesler.
Şimdi yumurtaları soymaya başlayalım haydi.
Yumurta patates.
Yumurtalarımız soyuluyor arkadaşlar. Yumurta salatası yapacağız. Böyle yeşil soğanımız var. Sarımsağı ne için çıkardın? Gel kaşık.
Yoğurt yaparsan bir şey, biber var ya.
Kuruya yoğurt yapacakmış annem.
Kuru biber.
Yoğurt yapacakmış annem. Gel bakalım sen gel. Gel şurada dur. Gel şurada dur. Kajda biz gibi yemek yapma şeyi var. Alışacak, yemek yapacak. Yorumlarda öyle diyorlar. Kajın da canı istiyor. O gün işkembe çorbasında falan duruyordu ya burada.
Onu da canı istiyor demişler hep.
Böyle kokularını şey yapmıyor hiç.
Değil mi? Bir koku şeyi yok.
Yok yok, hiç öyle bir şey yok. Hani bazı kediler durmaz ya kokuyu alıncası. Bunda öyle şey yok.
Tekir kediler, hani dışarıdaki kediler falan, o cins kediler şey yapıyor arkadaşlar.
He.
Kokuyu alıyor da hani bizimkinde öyle bir koku.
Bunda öyle bir şey yok. Öyle bir koku alayım şey yok.
Sesi iyi duyuyor ama. Sesi derin uykuda da olsa iyi duyuyor. Kapı yeter ki bir açılsın, kapıya koşar.
Sesi iyi duyuyor.
Sesi iyi duyuyor ama böyle yemek yiyecek şeylerine
Yani kokulara pek şey yapmıyor. Mesela balık olsun, şey olsun, öyle et. Türü hiç onlara bakmıyor. Hani öbür kediler gibi şey yapmıyor.
yok yok değil, değil mi? Değil.
Girmiyor araya.
Doğru.
Karıştırmıyor. Sabaha doğru tıtır tıtır yiyordu mamasını.
Mamayı iyi yiyor. Yaş mama alıyorum. Yaş mamanın da <clears throat> suyunu içiyor, jölesini yiyor, taneleri kalıyor. Bazı kediler öyle tanelerini yemez, suyunu daha çok seviyorlarmış.
Allah.
Ha. Jöle gibi böyle suyu oluyor. Onu şey yapıyor. Yalıyor bırakıyor. Yaş mamayı da öyle fazla şey yok. Tuz attın mı?
Yok. Saçma.
Gel. Gel, senden bahsediyoruz biz. Gel. Sen koku alıyor musun bakayım? Ha? Söyle. Yattı böyle.
Kahvaltı.
Evet, Yunus Emre'den de geçen hafta kahvaltımız. Kamerayı bir ayarlayayım. Şöyle yumurtalarımızı da doğradık. Patateslerimizi soyduk. Arada böyle doğradık, soyduk. Kestik olabiliyor.
Böyle şeyler. İkisini.
İki tanesini ayıralım misafirlerimize.
Güzel oluyor yumurta salatası da böyle. Soğanlı, limonlu, yağlı. Biraz da pul biber ekeriz. Çocuklara ayırdık zaten şey.
Çocuklar bundan yiyor.
Evet, yumurtayı ayırdık. Güzel ekşilice bir şey yapalım.
Pasta yapmıyorum.
Soğanlarını. Ha, ona bakayım dur. Şurayı çekeyim de öyle karıştırayım. Tek elle çünkü karıştırılmıyor. Bakın böyle soğanları doğruyoruz. Yeşil soğan. Bakın şöyle hazırladık.
Şeyi, yağını, limonunu gelince yapalım.
Ha aynen, şimdi yapmayalım.
Doğru.
Masamızı hazırlarken limonunu falan sıkarız, yağını, tuzunu.
Doğru.
Şöyle kızarıyor patateslerimiz de. Patatesimiz kızardı. Sarımsaklı yoğurt hazırlıyor annem şimdi. Ben de şöyle size göstereyim bir. Masayı hazırlıyorum. Şöyle. Burakgil de geldiler. Şöyle masamız. Şöyle. Limonluca. Allah. Gösteremedim size. Kameradan açayım da göstereyim de. Ha, bir diğer kapıdan bir de buradan şöyle yağını da dökelim. Limonlu yağlı. Güzelce. Şöyle. Onu da yine şuradaki tabağa koyarız anne.
Tuz attım mı ben bunu? <laughs> Unuttum bak.
Onu bilmiyorum. Bir tane alt tadına bak, bir şey olmaz. Şöyle böreklerimizi de gösterelim. Öyle tadım tuz yaparız, bir şey olmaz.
Pul biber de atacağız mı?
Biraz at.
He?
Biraz at.
Üstüne şey yapalım.
Tamam olur ya da tabağa koyduktan sonra şey yaparız. Atarız.
Onu niye boşaltalım?
Kareler var, kareler.
Az değil mi? Şey değil.
İkiye bölersin.
Yok, şuna koyalım.
Yok yok dedi annem. Dur bakalım, yok yok dedi. Ha, o da olur. Ona da olur. Tabaklarını herkes şey yapar, servis yapar. Bir tane de içine kaşık koyarız hani.
Aynen aynen.
Böyle yaparız. Şöyle yeşilliklerimiz falan da annem yıkamıştı arkadaşlar.
Üç tane alalım.
Hı. İkiye böleceğiz çünkü. Tamam. Bunları da şöyle götürüyorum.
Ne yaptın Emreciğim?
Vallahi Allah, siz ne yaptınız ya?
İyiyiz valla, ne yapalım?
Hı? Siz ne yaptınız ya?
Ne oldu, özlemişsin ha?
Evet, özlemez olur muyuz ya?
Çocuklar ne yumurta?
Ben onları ben şey yapayım.
Ha, tabaklarını ayarla anne. Hazır zaten her şeyimiz, hadi.
Bakın kurumuz da böyle.
Tabağımızın altını koyalım.
Yoğurdumuzla beraber.
Patates dursun mu? Boşaltalım onu.
Nasıl dersen.
He?
Nasıl dersen. Bak bakayım.
Boşaltayım mı? Şuna da birine de börek koyacağız.
Tamam olur o zaman. Şöyle alalım. Al bakalım. Bunu boşalt. Masayı açsaydım keşke, tüh.
Ama yanlış yaptım. Şuna biber koyayım da dur. Bu yine dursun, ona da börek koyarız.
Ha tamam olur.
Dur.
Kuruyu ona koy, bir şey olmaz. Aynı şey.
Hı hı, öyle yapalım. Ha.
Haydi bakalım.
Dursun şöyle. Börek börek yaptım.
Şöyle böreklerimizi de koyalım.
Yumuşacık.
Şöyle uzaktan da bir bakalım bir. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Sıvım benim. Şunlar da ısınsın şöyle. Merve de burada. Hoş geldin Merve.
Hoş bulduk.
Mama sandalyesini siliyor arkadaşlar. Dışarıdaydı, balkondaydı da. Bakın böyle böreklerimiz de ısındı. Emir de kajuyla oynuyor. Değil mi kuzum? Ha? Oh. Balım benim. O da oldu herhalde. Onu da koy anne tabağa.
Hadi. Oy benim tatlı kızım ya. Kucağımda böyle.
Oradan dökelim mi Merve, yoksa böyle herkes kendi tabağına mı döksün?
Sen bilirsin anne. Dökebilirsin.
Bence dök.
Kırmızı sen de kırmızı giymişsin.
Ama hepsi yenmezse yine herkes kendi döksün ya.
Sen kırmızı giymişsin.
Olur. Evet, ikimiz de kırmızı giydik. Şöyle. Beren'le ikimizi de çekelim değil mi? Hı?
O da biber kurusu, patlıcan kurusu.
Böyle. Oo.
Hadi.
Vallahi.
Anne tamam.
Böyle hazır. Kahvaltı hazır mıymış kahvaltımız? Hazır mıymış?
Evet.
He, hazır mıymış? Gel bakalım şöyle. Bakın.
Bir tanesi şeydi.
Çaylarımızı.
Doğruydu. Konuşması.
Oturttun mu?
Anam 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 neymiş veren onlar?
Kaşar peynir.
Kaşar peynir. Kaşar peynir. Çaylarımızı da dolduralım. Bizlere afiyet olsun diyelim şöyle. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz şöyle. Kahvelerimizi içmeden de bakın annem bugün ne yapıyor? Ne yapacaksın anne? Aşure yapacakmışız arkadaşlar.
Aşure mi?
Evet aşure. Sen yedin mi hiç aşure?
Yemedim.
Aa, hatırlamıyor musun yoksa? Belki yememiştir, doğru. Böyle şey yapacağız arkadaşlar, aşure yapacağız. Burada yarmamız var.
Gerisini buzluğa koydum da.
Ha.
Bak dağılıyor.
Odan.
Yarma böyle.
Nohudum var.
Nohut var. Aşuremizi yapacağız, yiyeceğiz. Emirhan aşure yiyecek mi oğlum? Yiyecek mi?
Peki.
Yemeyeceğim diyor. Heh.
Ben yiyeceğim.
Evet, aşure çok güzel oluyor biliyor musun? İçinde bir sürü şey oluyor. Üstüne fındık koyuyoruz, fıstık koyuyoruz. Böyle kahvelerimiz de. He?
Peki.
Tamam. Ne?
Nohuta ne koyuyoruz nohuta?
Nohut da koyuyoruz aşkım.
Ama
Bunu bir süzdürelim şöyle güzelce.
ben
Tek şeker
Aşuremiz şöyle oluyor. Valla ben kahve içerken arkadaşlar annem bakın kayısısını, üzümünü, nohut muhut hepsini atmış.
attım attım.
Valla ben kahve içiyordum. Şimdi de şekerini koyacak. Böyle. Şekerini nasıl ayarlıyorsun ölçüsünü?
Bakacağız anne. İki kaşık.
Şöyle bir. Canımız bir aşure istedi.
Eyvallah yine aman aşure günüm yapacağım.
Şöyle. Aynen.
Malzeme de varken.
Şöyle güzelce olsun aşuremiz.
Çok da şey tat bir şey olmasın.
Tadına bakarız bir.
Hı hı. Bu şekilde tatlı yapan var, aşureyi sütlü yapan var. Bol da sizde süt de konulur değil mi?
Çok az da süt koyacağım. Açık şey olsun da. Ama biz de sırf sütlü yaparız.
Sırf sütlü yapılıyor ha.
Eskiden öyleydi.
Biz küçüktük, bir köye gittiğimizde öyle. Her gün her sabah böyle süt, ben çorba diye işte o zaman dediğim gibi çorba zannediyordum ya. Sadece sütle yapıyorlardı annemler.
İncir koymuyoruz karartıyor diye. Sarı üzümümüz de evde yokmuş artık. Kuş üzümü attım. O kayısısı, nohutu, fasulyesi.
Olsun, kuş üzümü, kayısısı, her şeyi. İnciri de sonradan atarsan karartmıyormuş.
Cevizimiz var. Ondan sonra üstünden yapacağım onları yerken.
Da incir ben sevmiyorum. Fındığı, fıstığı, cevizi üstüne böyle kaynayacak.
Kaynasın bir. Biraz da süt şey yapalım. Kendi suyu da güzel bak, gördün mü?
Dupduru suyu var.
Yine koyulur, kaynadı mı? Şeker şeyini alacak ya üzüm. Burada fındığımız var, fındıklar şey yapalım.
Kazan gibi arkadaşlar bakın. Buyurun aşure yemeğe gelin.
Kaynasın. De şekerin gözünü alsın. Portakal kabuğu rendeleyip.
Olur.
Güzel oluyor.
O da güzel aroma tat veriyor.
Onu şöyle indireceğimiz zaman.
Ben böyle duru olanı seviyorum. Kap bazen kara oluyor. O işte incirden falan ceviz meviz atınca rengini alıyor değil mi?
İnce Hı hı.
Onu kapatmaya yakın da atabilirsiniz atanlar için.
Hı?
İşte inciri.
Evet.
Değişik değişik. Her yörenin bir aşuresi de farklı.
Herkesin tabii.
Hatta ben kıyma atanı bile duydum içine.
O kıyma Kurban Bayramı'nda atarlar. Kurban Bayramı'ndan sonra aşurayı ya.
Ha?
O zaman.
İşte diyorum ya kıyma atan da var diye.
Bunu koyuyorsun, geri çıkartıyorsun içinde. Kalmıyor içinde.
Şey kıymayı.
Tabii canım, kıymayı. Bir şey yapalım. Yani böyle. Bak elimi kestim.
Eline tam dikkat et diyecektim.
Hemen. Hemen elimi keser. Hemen.
Dakika bir gol bir vallahi.
Ben mutlaka kestiririm elimi.
Ama neyse olsun.
Kabuğunu almışsa.
Yarmamız falan zaten haşlanmıştı değil mi bizim?
Nar alsaydık hiç aklıma gelmedi. Hani birden yapınca nar da olurdu.
Evet.
Nar olsaydı. Nar zamanı ya şimdi ne?
Hı.
Olsun, bu da böyle tatlı olsun. Güzel olur.
Yavaş yap, yine elini şey yapacağım. Merve de içeride. Çocuklar da.
Baban da gelir şimdi yetişir. Aşure saat 1 olur.
Kaşık nerede?
Gideriz.
Böyle aşuremiz oluyor. Bunu ben soğuk daha çok seviyorum sıcaktan.
Ilık güzel oluyor, ben de öyle.
Yani çok sıcak şey yapmayı şey yapmıyorum. Hı.
Bu acil aşure. Yani şey değil.
Bak koyulaştı suyu. Şey oldu.
Az da şey yapalım, şöyle bir bardak kadar bir su koyayım.
Süt ne için?
O biraz daha beyaz tutuyor.
Rengini açmak için. Portakalı da şöyle rendeledik. Evet şöyle. Bak rengi açıldı. Tam olduğunu nasıl anlıyor bunu?
Şimdi koyulaşır, o artık oldu zaten, pişmiş hepsi. Azıcık özleşsin şöyle bir daha kaynasın. Şekerine bir bakarız tadına tuzuna. Yakınımızda market var hemen gider bir koşu alır gelirdik nar. Ama yok.
Bim'de yok.
Bim'de yok.
Bim'de yok nar.
Mecbur markete gideceğim. Şimdi geliyor vakit.
Aslında dolaba öyle biraz da şey nar.
Yiyorum koyuyorum. Hani böyle aklıma gelmiyor.
Kaynasın biraz. Yoğurmaya başladı artık. Şunları da atalım.
Portakal kabuğu rendesi arkadaşlar bu da. Bunu da şöyle atıyoruz. Güzel bir tat veriyor.
Aroma veriyor, güzel bir aroma veriyor.
Aroması güzel oluyor. Bakın. Şöyle yakın. Ne oldu aşkım? Tamam alayım. Dur. Dur bekle.
Bunlar da yumuşasın, tamam, bunu bitti artık.
Oldu.
Bir şeyine bakın şekerine, tamam.
Aşuremiz oldu.
Tadına tuzuna.
Bir bakın Beren'e. Aşuremiz olurken biz de şöyle çocuklarla çizgi film izliyor Emirhan Paşam. Emirhan. Emirhan. Bir bak bir bak. Çizgi film. Bir bay bay yap hadi.
Bye bye.
Bay bay bak benim kızım da bay bay yapıyor. Benim Beren'im böyle. Bugün kırmızıları giymiş böyle. Saçları da ne güzel olmuş. Annesi ne güzel yapmış. Böyle defterden biz çiziyoruz değil mi bunları? Boyuyoruz renkli renkli. Bu şekilde.
Ama ben size bir şey anlatmak istiyorum.
Ha. Evet.
Bakın bu bir kitap.
Kitap ha.
Bunlar çizimler istiyorsunuz.
Resimler çiziliyor ona değil mi?
Evet, ben sadece onlara sadece ben bir şey yapmıyorum ki. Defterimi gösteriyorum.
Defterini gösteriyor Emirhan sadece. <laughs>
Bakın, benim defterim yok.
Evet bakın Beren'in defteriymiş bu.
Turuncu turuncu bu.
Beren'in defteriymiş. Beren kanalımıza abone olsunlar değil mi?
Evet, kanalımıza abone olmuşlar lazım.
Evet beğenin de.
Beğenin de.
<laughs> Böyle haydi bakalım. Şöyle aşurelerimiz de oldu bakın. Üstüne şöyle ceviz falan koyduk. Şöyle. Vallahi ne güzel oldu. Bu şekilde. Şunlar da. Üzerine de biraz tarçın ekeceğim ben yerken. Böyle oldu sevgili dostlarım aşurelerimiz.
Ben belki yemez onu dedim. Yerse bir daha koyarız dedim kızım.
Beren'in de soğusun aşuresi. Haydi bakalım.
Yerse bir daha koyarız. Daha çok.